Hazreti Ömer radıyallahu anh oğlu Abdullah anlatıyor. Peygamberden şöyle dediğini işittim. Sizden önceki milletlerden üç kişi bir gün beraberce yolculuğa çıkarlar. Gece uyumak için bir mağaraya sığınırlar. Ansızın mağaranın üst tepelerinden kopan bir kaya mağaranın kapısını kapatır. Ve bu üç arkadaş mağarada mahsur kalırlar, çıkamayacak durumda olurlar. Ölümle karşı karşıya gelmişlerdir bir nevi bu üç arkadaş. Neyse ki işlerinden birisi, korkmayın. Bizler geçmişte sadece Allah'ın rızasını gözeterek ihlaslı ve samimi bir şekilde yaptığımız bir ameli Cenab-ı Allah'a arz ederek dua edelim ve ondan yardım dileyelim. Umulur ki Allah bize yardım eder de şu taş, şu kaya mağaranın kapısından bertaraf olur da kurtuluruz. İşlerinden birinci arkadaş anlatmaya başlar. Benim yaşlı bir anne ve babam vardı. Her gece onlara yemeklerini vermeden, sütlerini içirmeden yatırmazdım. Bir gece eve geç gelmiştim. Onlar uyumuşlardı. Yetişememiştim yemeklerini vermek için. Ben sabaha kadar onları rahatsız etmeme babında yanı başlarında elimde süt kaseleriyle durdum ta ki onlar uyanana kadar. Onlara sütlerini vermeden, yemeklerini vermeden, onları içirmeden, doyurmadan çocuklarıma bile bir şeyler vermem, vermemiştim. Onlar ne zaman ki kalktılar, sütlerini içtiler, çoluk çocuğuma da yedirdim, içirdim der birinci arkadaş. Ya Rab, ben sadece bu ameli senin rızan için yaptım ya Rabbi. Bize yardım et deyince kaya, o mağaranın kapısında bulunan kaya teprenir, biraz açılıverir ağzı ama mağaranın ağzı çıkacak durumda, konumda değiller. İkinci arkadaş bu sefer anlatmaya başlar. Benim de yanımda işçilerim vardı, işçilerim çalışırdı. Bir gece işçilerimin ücretlerini verdim, lakin birisi hariç. Kendisiyle tartıştım, verdiğim ücreti kabul etmemişti veya benden habersiz çekip gitmişti. Ben de o ücretini bir şeylerle yatırmıştım ki bir şeyler almıştım, hayvanlar almıştım, koyunlar, develer vesaire gibi şeyler almıştım. Ta ki bir gün geldi, o işçi benim kapıma dayandı, ücretini talep etti. Ben de kocaman o sürüyü kendisine gösterdim. İşte senin ücretin dedim. İşçi benimle alay ediyor, ediyor musun? Bu ne ki? Evet, ben senin ücretinle bunları aldım.
Çoğaldılar, büyüdüler. Bunlar senin hakkın dedim ve o sürüyle beraber onu gönderdim. Ya Rab, bu ameli sadece ben senin rızan için yaptım. Bize yardım et deyince kaya biraz daha teprenir olur ama lakin yine çıkacak konumda değillerdi. Üçüncü arkadaş bu sefer anlatmaya başlar. Benim de bir amcamın kızı vardı. Onunla evlenmek istiyordum. Lakin o beni istemedi. Başkasıyla evlendi. Benim durumum da gayet iyiydi. Gün geldi, bir sene kıtlık peyda oldu bizim şehirde. Zor durumda kalmıştı o amcamın kızı. Çocukları için, yiyecek içecek için benim kapıma dayandı. Benden bir şeyler talep etti. Bense benim olması karşılığında istediği her bir şeyi vermeye hazır olduğumu söyledim. Çaresiz olan o amcamın kızı çocukları bile olsa bu teklifimi kabul etmişti. Ne zaman ki benim olacaktı, o amcamın kızı benim yüzüme dönerek Allah'tan kork dedi. Bu söz benim beynimde şimşeklerin çakılmasına sebep oldu. Allah'tan korkmuştum. O amcamın kızının vesilesiyle. Allah demişti çünkü. Kalbim ürpermişti ve böylece o kötü fiili işlemekten kendimi beri tuttum. O amcamın kızının istediği her bir şeyi ona verdim, gönderdim onu. Ya Rab, ben bu kötü fiili sadece senden korktuğum için işlemedim. Bize yardım et deyince kaya sökülüverir mağaranın kapısından ve selametli bir şekilde o arkadaşlar ehline geri dönerler. Değerli dostlar, bu hadisten de anlıyoruz ki Cenab-ı Allah'ın rızasını gözeterek yapılan ameller, yani bir nevi ihlaslı ve samimi olarak yapılan ameller hem bizim dünyada ve hem de uhrevi alemde karşılaşacağımız her bir felaket karşısında bize Cenab-ı Allah'ın yardımı olarak geri dönecekler. Dolayısıyla biz bugün Edessa T V ekranlarında EDESSA'da İftar programında konuk ettiğim, misafir ettiğim değerli hocam Doktor Mehmet Emin Çiftçi ile birlikte biraz sonra ihlas ve samimiyet diyeceğiz efendim. Lakin değerli hocamla sohbetimize geçmeden evvel her zaman olduğu gibi kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilaveti ile başlayalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Değerli dostlar, hocamızdan Allah razı olsun bu güzel Kur'an-ı Kerim tilaveti için. Evet, Edessa T V ekranlarında EDESSA'da İftar programıyla tekrar huzurlarınızdayız. Bugünkü konuğum çok değerli hocam, Harran Üniversitesi öğretim üyelerinden Doktor Mehmet Emin Çiftçi hocam konuğumuz aramızda. İnşallah kendileriyle ihlas ve samimiyet konusu üzerinde sohbetimizi şekillendirmeye çalışacağız. Yüce Rabbim şimdiden bizleri de sizleri de faydalanan kullarından eylesin. Kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hocam hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, çok şükür iyiyiz. Ramazan'dayız.
Evet.
Oruçlarımızla, belki diğer ibadetlerimize E, bu ayı en iyi şekilde idrak etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
İnşallah sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz hocam. Sağlığınıza duacıyız. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Altıncı gün bugün Ramazan'da hocam.
Maşallah. Evet.
Yani gerçekten insan bazen böyle e, farkına varmıyor. Zaman ne kadar geçiyor. Hele hele Ramazan olunca.
Evet, evet.
E, kıymetli hocam, ihlas ve samimiyet diyeceğiz. Dilerseniz fazla e, vaktimizi harcamadan e, şöyle dinleyelim. İhlas ne demektir hocam? E, ibadetlerimizde ihlas şart mıdır? Bu soruyla böyle konumuza girelim.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn diyerek başlayalım. Ee, öncelikle e, bizleri izleyen kardeşlerimize hayırlı iftarlar diliyorum. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti onlarla olsun inşallah. Yüce Allah bu Ramazan-ı Şerif'ini şekilde eda etmeyi nasip eylesin.
Ee, tabii samimiyet, ihlas konusu çok önemlidir. İhlaslı olmak, kelime anlamı ihlas samimi olmaktır, dürüst olmaktır. E, riyadan, gösterişten uzak bir yaşam sürdürmektir. E, terim anlamı e, ibadetleri e, yine gösterişten, riyadan uzak bir şekilde yalnız Allah rızası için yerine getirmektir ihlas. E, hani bir beklenti girmeden başkaları ne der ne demez ya da onların övgüleri beklemeden e, Yüce Allah biliyor ya, o düşünceyle kulluğun yerine getirilmesidir. E, namaz olsun, oruç olsun, hac olsun, zekat olsun. Bu bilinçle yerine getirme olayını biz ihlas diyoruz. E, samimiyet aynı şekilde zaten o bilinçte olmaktır. E, ne gerekiyorsa onu gerekli yerine getirmeye çalışmak da nedir? E, samimiyettir. Hani diyor ki samimi Müslüman ol, dürüst Müslüman ol, ihlaslı ol. Öyle mi? Yani için dışın bir olsun ve bunu yaparken de Yüce Allah için yerine getirmeye çalış. E, bu konuda tabi Kur'an-ı Kerim'de birçok hadis-i kerime var, birçok hadis-i şerif var bu konuyu açıklama babından. Onları inşallah zikretmeye çalışacağız. E, e, oruçlarımızı dedim ya değerli duruma getiren e, ihlasımızdır, e, samimiyetimizdir. O e, orucun, e, ibadetin kabul olmasının bir şartıdır. Mesela e, eddinu nasiha diye bir hadis-i şerif var. E, din nedir? E, samimiyettir, e, dürüstlüktür.
Samimiyet.
Tabi bu hadis söylenince sahabe sormuş. Kulna limen ya Resulallah. Peki kim için e, nasihat, kim için samimiyet, dürüstlük? E, kal lillahi. Allah için e, samimi olmak. Yani Allah'a karşı samimi olmak ne demektir? Yüce Allah'ın e, gerekli şeyliyle kabul etmek, iman etmek, ona kullukta bulunmaktır samimi olmak. Şimdi söz veriyoruz, iman ediyoruz. Yüce Allah'ın kitabına iman ediyoruz. E, göndermiş olduğu peygamber iman ediyoruz. Ve e, bu bilinç yaşama konusunda da bir sözümüz oluyor. Dolayısıyla işte buna göre yaşamak Yüce Allah'a karşı nedir? Samimiyettir.
Eyvallah.
Yani bir taraftan söz vereceksin. Ya Rab sana iman ediyorum. Ya Rab seni seviyorum. Ya Rab rızanı arıyorum. Yani affet, bana merhamet et, bana işte mükafat ver deyip de diğer taraftan amelimiz, amellerimiz buna uygun olmazsa bu bir samimiyetsizlik olur. İşte bu konuda da samimi olmak lazım. Yüce Allah'a karşı. Peki başka? Vel kitabihi. Allah'ın kitabına karşı da samimiyet gerekiyor. Nasıl olur yani Kur'an-ı Kerim'e karşı samimiyet olmak, samimi olmak? Kur'an-ı Kerim ayetlerini yerine getirmeye çalışmaktır samimiyet. Yani okuyoruz Kur'an-ı Kerim'i. Ee, Yüce Allah'ın emirleri var.
işte yasaklar var. Emirler nedir? Beş vakit namazı farz kılmıştı Yüce Allah. Bunu istemektedir. Akimus sala. Sonra zekatı farz kılmıştır. Zekatı verin diyor. İşte orucu farz kılmıştır. Oruç tutun diyor orucu. E yine işte nifaktan, günahlardan e, uzak durun diyor. E, münafıklıktan gibi şeylerden. Ha, bunu okuyoruz ve bunu yerine getirmek de Kur'an-ı Kerim'e karşı bir samimiyettir.
Yani hocam Kur'an-ı Kerim'e karşı samimiyetimiz sadece onu okumak değil, okuduğumuzu, anladığımızı hayatımıza aksettirmektir.
Tabii.
Eğer biz okuduğumuzu, anladığımızı yaşantımıza aksettirmezsek, yaşamazsak o zaman Kur'an'a karşı bir samimiyetsizlik söz konusu olur.
Tabii, tabii. Yani hem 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 okuyorsun, ona iman ediyorsun.
Onun için bu konuda dikkat etmek lazım.
Evet. Ee, mesela Yüce Allah e, zaten ayet-i kerimede Bakara suresinin başında Bismillah buyurur ya, Elif Lam Mim Zalikel kitabu la raybe fih hudelil muttakin.
Evet.
Diyor ki bu kitap Kur'an-ı Kerim'de asla şüphe yoktur.
Hı hı.
Yanlış bilgi yoktur, eksiklik yoktur. Ne diyorsa haktır. Yüce Allah'ın vaadıdır, sözüdür ve hudelil muttakin.
Amin. Evet.
Muttakilere hidayet kaynağıdır. Hayat kitabıdır.
Hı hı.
Şimdi Müslümanın hayat kitabı ise Müslümanın da hayatını buna göre şekillendirmesidir samimiyet.
Evet.
Yani hayatın her alanıyla ilgili Kur'an-ı Kerim bize mesaj veriyor. Bazı kulluk, günlük hayatımızda kulluğumuzla ilgili, ibadetlerimizle ilgili bilgi veriyor. Emirler, yasaklar. E, ticari hayatımızla ilgili bilgi veriyor. Ticaretle nasıl olmalıdır? İşte dürüst olacaksın. Ondan sonra aldatmayacaksın. İşte faiz yapmayacaksın. Haksız kazanç peşinde koşmayacaksın. Helalinde kazanıp ve bunun infakını, zekatını, öşünü vereceksin. Bu e, Kur'an-ı Kerim'in emirleridir. E, Yüce Allah bunu istemektedir. İşte bunu okuyan bir Müslümanın da tereddütsüz olarak e, malını helaldan kazanmak için çaba sarf etmesi gerekiyor. Ve kazanmış olduğu malı da yine Yüce Allah'ın istemiş olduğu şekilde infak etmesi, harcaması gerekmektedir. Bazı kazanırken de harcarken de israfta bulunmayacak. Bu yasaklanıyor. Ve kul veşrebu ve la tusrifu. O zaman israfta bulunmayacak. Ve bununla Yüce Allah için infakta bulunacak. Hani Yüce Allah yine Bakara suresinin başında اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ değil mi? وَمِمَّا رَزَقْنَهُمْ يُنْفِقُونَ Adı kelimesiyle e, müminlerin vasıflarına bahsederken onlar gaybe iman ederler.
Evet.
Gayb yani cennettir, cennetteki imkanlardır, ahirettir, e, efendim hesaptır, kıyamettir. Her neyse buna iman eder Müslüman, mümin. Yani gördüğüne gördüğünü görmediğine. Kur'an'da ne geçiyorsa, neyi söylüyorsa e, buna iman etmektir. E, mümine düşen görev.
Hani bazen şöyle olur ya, aklım almıyor. Efendim işte bunu nasıl ben iman edeyim ki? İşte bana ispatla diyenler de olur. Bazı konularda e, Yüce Allah bizi yaratırken her insana e, belli bir oranda işte anlama, işitme, değil mi? Duyma gibi, e, görme gibi bazı eşikler koymuştur. Mesela görürken biz her ışığı e, göremeyiz. Her ortamdaki efendim şeyleri göremeyiz. Bazen çok karanlık olunca biz görmeyiz. Değil ki o yoktur. Ama gözlerimiz ona göre yaratılmıştır. O gözler o karanlığı görmez. Belki bazı cihazlarla, işte şeylerle, aletlerle görülebilir. Ya da fazla aydınlık olunca da göremeyiz. Fazla aydınlık olunca da değil ki o şey yoktur. Ama gözlerimiz onu görecek şekilde yaratılmamıştır. Görmeyince de biz bunu inkar edemeyiz. Ya da işitme konusunda mesela kainatta çok sesler var. Çok yüksek sesler var. Biz onları işitmiyoruz. Yani işitmeyince değil ki o sesler yoktur. Biz onları işitemiyoruz. Kulağımız ona göre yaratılmamıştır. Ya da çok kısık sesleri yine aynı şekilde biz alamayız. Ama almayınca da değil ki yoktur. Bizim yapımız ona göre değildir. Anlayış da idrak etme de bu şekildedir. Ancak bunları da işte iman ederek Kur'an neyi söylüyorsa e, haktır diyoruz. Ve gereğini yerine getirmekle bir yerde aslında samimiyetimizi göstermiş oluruz. Kur'an-ı Kerim'e karşı dürüst olmak. E, peki başka? Ve li Rasulihi. Bir de peygambere karşı da samimi olmak gerekiyor.
Peygamberlere karşı samimi nasıl olur hocam?
Samimi olmak, dürüst olmak. Nedir? Hazreti Peygamber'e biz iman ediyoruz. Allah'ın elçisidir.
Evet.
Yüce Allah'ın emirlerini, yasaklarını, kelamını insanlığa tebliğ edendir. Tebyin edendir, açıklayandır, örnek olandır. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'e iman eden bir Müslümanın da onun sünnetine sarılması ona karşı bir samimiyetin göstergesidir. Onu öğrenmesi
Bıraktı, bıraktığı mirasa sahip çıkması değil mi hocam?
tabi
Mesela Kur'an ve sünnet bıraktığı en önemli iki temel kaynak bizim için.
emanet.
Evet.
Tabi hani onu e, yine Muvatta'da geçer bu haber. Sizlere iki emanet bırakıyorum buyurmuştur. İki emaneti Müslümanlara, müminlere e, Hazreti Peygamber teslim ediyor.
Hı hı.
Eğer bunlara sarılırsanız asla yolunuzu şaşırmazsınız.
Evet.
Asla dalalete düşmezsiniz. Nedir bunlar? Bir, Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'dir. Hazreti Peygamber'in en büyük mucizesidir. Mesajıdır, hediyesidir, emanetidir. Yüce Allah'ın kelamıdır. Bunu bize bırakıyor. Buna sahip çıkın ve bunu gereğini yerine getirin. Müslümanlar da hem okuyoruz biz, ezberliyoruz, işte mukabelede bulunuyoruz, işte Ramazan'da daha çok Kur'an-ı Kerim okuyoruz, e, anlamaya çalışıyoruz, yaşamaya çalışıyoruz, emanete sahip çıkmaya çalışıyoruz. Mesela bu konuda son zamanlarda birçok hafızlık kurslarımız var.
Yatılı kurslarımız var. Hepsi ne için? Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için, okunması için, o emanete sahip çıkmak için değil midir?
Tabii ki.
Müslümanlar sahip çıkmaya çalışıyorlar emanete, Kur'an-ı Kerim'e. Yani güzel okumaya çalışıyorlar değil mi? Ee, bir de e, Kur'an-ı Kerim'in tefsiri olan, açıklaması olan e, Hazreti Peygamber'in sünneti emanettir. Bir de sünnetim diyor, emanetimdir. Sünnetsiz de Kur'an-ı Kerim zaten anlaşılmaz.
Eyvallah.
Yani namazı sünnete göre kılıyoruz. Orucumuzu sünnete göre yerine getirmeye çalışıyoruz. Hacımızı sünnete göre, yani Hazreti Peygamber'in uygulamasına göre, hadislerine göre yerine getirmeye çalışıyoruz ki bu bir rahmet oluyor. İşimiz daha kolaylaştırmış oluyor bu hadislerle beraber daha kolay hale geliyor. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'e iman etmek onu sevmektir. Onu seven de sünnetine sarılır, sünnetini öğrenir, onu yaşamaya çalışır. Ki bu da bir samimiyetin göstergesidir. Hani sahabede bunu görüyoruz. Mesela sahabe Hazreti Peygamber seviyor. Çünkü onunla hayat bulmuşlar. Hazreti Peygamber onları şirkten, küfürden, nifaktan bir şekilde sebep olarak kurtararak hidayete gelmelerine sebep olmuştur.
Eyvallah. Kıymetli hocam, e, yani sizin bu anlattıklarınızdan, bu hadis-i şeriften yola çıkarak izah ettiniz bizlere. Müslüman başta Allah'a karşı ihlaslı, samimi olacak.
Evet.
Sonra onun kitabına, Kur'an-ı Kerim'e karşı ihlaslı ve samimi olacak. Sonra onun peygamberine, nebisine karşı samimi ve ihlaslı olacak.
Evet.
Başta da bizler sohbetimize girerken dediğiniz gibi e, ibadetlerimizin de Cenab-ı Allah'ın indinde yanında kabul olması biraz ihlas ve samimiyete bağlıdır, değil mi?
Evet.
Günde beş vakit namaz kılıyorsak, zekat veriyorsak, hacca eda ediyorsak, efendim mesela komşumuza, akrabamıza yardımcı oluyorsak ihlas ve samimiyet olması şarttır.
Tabii. Tabii.
Yani yapacağımız en ufak amelden ta en üstün amele kadar rıza Cenab-ı Allah'ın rızası olmalıdır. Kıymetli hocam, takdir edersiniz ki insan bazen namaz kıldığı zaman, zekat verdiği zaman veya hacca eda ettiği zaman ona gösteriş karışabilme durumu vardır. Allah bizleri muhafaza etsin.
Evet. Evet. Evet.
E böyle bir durum söz konusudur. Lakin oruç ibadeti öyle değil. Belki de bundan dolayı Allah kutsi bir hadiste oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim diyor kıymetli hocam. Bir hadisçi olarak bu hadisi nasıl anlamalıyız? Burada ihlas var mı yok mu, ne dersiniz hocam?
Evet. Aslında e, bu ihlası tam önemini anlatan bir haberdir.
Eyvallah.
Ancak ameller ihlasla değer kazanıyor. Ne kadar ihlas o kadar mükafat.
Hı hı.
Ee, hani namazı kılarken de ihlaslı olmaya çalışıyoruz. Ama bununla beraber gören olur. Belki insanlar yanında daha farklı kılmaya çalışırız. Çünkü nefis var. İhlas riya karışabilir.
Evet.
E, dolayısıyla bunun mükafatı var. Elbette ki farzını yerine getirmiş olur, mükafatını alır. Yine hac ibadeti. Yani görünen bir ibadet. Herkesin gördüğü bir ibadet olduğu için hacca gidersin, hacını yaparsın, sevabını alırsın, günahlarından arınırsın. Umre de böyle. Ama ona da riya karışma ihtimali var, riski var. Çünkü insanlar görüyorlar. Hatta son zamanlarda zaten sosyal medyayla beraber hacca giden de e, paylaşıyorlar. Hani başkaları bir teşvik mahiyetinde olur mutlaka. İyi niyetle bakmamız gerekiyor. Yine de hani bir şey oluyor. Nefse bir pay çıkıyor. Yani nefis ya işte bak ben gittim. İnsanlar en azından hani gelsinler görsünler falan bir beklenti oluyor. Ama oruç böyle değil. Bakınız oruçta kimin oruç tuttuğunu ancak şahıs bilir, bir de Yüce Allah bilir. Başkası bilemez. Oruçlu mu değil mi? Şimdi nerede bileceksin? Bu kadar samimiyet içerisinde olduğundan dolayı, ihlas olduğundan dolayı Yüce Allah diyor bu benim içindir. Başka bir şey karışmaz buna. Yani rüyadır, başkasının beğenisidir falan yok. Bu ibadete ancak sadece benim için olduğu için ben ona özel mükafat vereceğim.
Evet.
Bakınız.
Yani Emin Hocam mesela bir insan topluma karışıp da ben oruçluyum diyebilir. Yalnız kaldığı zaman kimsenin görmediği bir yerde içip yiyebilir.
Yiyebilir tabii.
Ama bu insan topluluk içerisinde yemediği gibi, içmediği gibi yalnız kaldığınızda da yemiyorsunuz, içmiyorsunuz. Değil mi hocam?
Evet.
Yani gerçekten bu oruç öyle bir ibadet ki ihlasın zirve noktası diyebiliriz galiba buna.
Ve bu da aslında yani amellerin neyle değer, değer kazandığını da anlatan bir haberdir.
Eyvallah.
Amel bunu değer kazanıyor. Ve diyor ki Yüce Allah, oruç benim içindir. Özeldir diyor. E, neydi ihlas? Ee, bir şey yaparken riyada uzak bir şekilde yalnız Allah için yerine getirmektir.
Eyvallah.
E, kişi ne kadar bu şekilde yani bu şey yerine getirirse namazını, orucunu, hacını o derece mükafata sahip olmuş olur.
Eyvallah.
İşte bunu da oruçta gösteriyoruz.
Eyvallah hocam. Kısa bir aramız var hocam. O aradan sonra dilerseniz devam edelim inşallah kaldığımız yerden. Değerli dostlar, kısa bir ara sonra biz buradayız. Konuğumuz Doktor Mehmet Emin Çiftçi hocam ve kendisiyle birlikte ihlas ve samimiyet diyoruz. Lütfen bizden ayrılmayın diyelim.